Parti içindeki demokrasiyi yok edip ülkeye demokrasi vaat edersen kimse sana inanmaz. Kendi partisinin evlatlarını kucaklayamayanlar bütün toplumu kucaklayamaz. Atatürk'ün isminin ve izinin silindiği A K P iktidarında Atatürk diyemeyen C H P'li yöneticilerin de olması içimizi kan ağlatmaktadır. Özgüveni olmayan, iddiası olmayan, kendi gücüne ve potansiyeline güvenmeyip dostlarına ve bel bağlayan tek ana muhalefet partisi C H P'dir. on sekiz yıldır ülkeyi yöneten, ülkeyi bir uçurumun kenarına getiren Erdoğan'ın yürekleri yetse beni de istifaya davet ederler sözüne yürekleri yetmediği için, diyemedikleri için bu muhalefette istifa etmelidir. Hem erken seçim deyip hem de yüreklice istifa et diyemiyorsan o koltukta neden oturuyorsun? Birbirine benziyor bunlar. Biri çıkıyor, yerli ve milli muhalefeti de biz kuracağız diyor. Sen kimsin de muhalefet kuruyorsun? Diktatör müsün sen? Öbürü de çıkıyor, saraydan para alanlar var. Kim alıyor saraydan para? Kim olduğunu söylemiyor. Birbirlerini koruyorlar. El altından görüşme budur işte. İkisi de birbirinden beter. Biri merkezde iktidar, biri belediyelerde iktidar. <clears throat> Yani biri muhalefet falan değil, o da iktidar. Mutlu bir azınlık var Türkiye'de. Bu iktidardan da, bu muhalefetten de bu ülkeye hayır gelmez. Biz bu düzeni değiştireceğiz. Geldiğimiz noktada Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi kendi değerlerinden, köklerinden, ilkelerinden uzaklaşmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi ideolojik savrulmalar yaşamaktadır. Partinin yöneticileriyle seçmeni, tabanı, üyeleri arasında derin bir uçurum oluşmuştur. Cefasını çekenler başka, sefasını sürenler başka kişilerdir. Bugün bir yol ayrımında olduğumu biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde ara seçimlerde duvara C H P kara olan Ecevit yazan birisi olarak henüz bıyıklarım terlememişti. kırk iki yılın sonunda kafamda siyah saç kalmaya durumundayım. Bu kırk iki yıl içinde her kademede görev yaptım. Ve hala Atatürkçüyüm, hala Cumhuriyetçiyim, hala kurucu değerlere sımsıkı bağlıyım.
Partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken ömrüm C H P zihniyetiyle mücadele etmekle geçti diyenlerle kol kola girmiştir. Bir yandan partiyi yönetenler partinin evlatlarına iftira atarken öbür yandan C H P ile ömürü boyunca mücadele etmiş insanlarla kol kola görüntüler vermişlerdir. Ortada ilke yoktur, değer yoktur, duruş yoktur, liyakat yoktur, emeğe saygı yoktur. Atatürk'ün emaneti kalmamıştır. Ortada bir tabela vardır sadece. Şimdi kimlerle yolumu ayırıyorum? Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Atatürk'e kefere diyenleri yönetici yapanlarla yolumu ayırıyorum. Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum. Ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaşı oluyorsun? Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da var mıydın da yoldaşısın? İsmet Paşa yoldaşıdır, sen askerisin. Bu kadar basit. Grup başkan vekilliği seçimini bile kaldırıp atamaya getiren bu yönetimle, bu arkadaşlarla yollarımı ayırıyorum. C H P aday yapmayınca başka partiden gidip aday olup bugün C H P'yi yönetenlerle yolumu ayırıyorum. elli yıl C H P'ye küfredip bugün sahte C H P'li olanlarla yolumu ayırıyorum. Geçmişte C H P aleyhine miting düzenleyip bugün C H P'de yönetici olanlarla yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum. Ne işimiz var Libya'da deyip mavi vatanı kavrayamayanlarla yolumu ayırıyorum. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım etti diyenlerle yolumu ayırıyorum. Bu yönetimin değersizleştirdiği ilkeleri yaşatmak için bu arkadaşlardan ayrılıyorum. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gitmeden önce İstanbul'u terk etti. İstanbul işgal altındaydı. İşgali kurtarmak için İstanbul'u terk etti. İstanbul, ruhu, gönlü İstanbul'daydı. Ama İstanbul işgal edilince işgalden kurtarmak için Samsun'a gitti. Ankara'dan İstanbul'u kurtardı. Ben de bu işgal altında olan Atatürk'ün emanetini işgalden kurtarmak için terk ediyorum.
Yeni bir yola çıkıyoruz. Hedefimiz elli artı bir. Üçüncü bir seçenek. Özgüveni yüksek, Türkiye'ye elli artı biri getirecek olan seksen üç milyona girin kolumuza diyorum. Kibirsiz, sahici, saf, duru, mütevazi, şeffaf, hesap veren ve hesap soran bir siyaseti birlikte kuracağız. Umut olacağız Türkiye'ye, moral olacağız, çıkış yolu olacağız. Tek adam partisi değil, ortak aklın partisi olacağız. Türkiye sahipsiz değildir, memleketimize sahip çıkacağız. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ederim. Sorularınızı alayım.
Muharrem Bey,
Buyurun.
Muharrem Bey, reel politikte sonuçta muhalefetle bir e, ittifak arayışı içerisinde e, ifade ettiğiniz yüzde elli biri kurmak mümkün değil. Niyet olarak iyi niyetli olsanız da bu muhalefeti bölmek olarak yorumlanan ayrılık kararınız ve yeni bir parti kurma kararınız reel politik olarak nasıl bir karşılığı var? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? İktidara bir şekilde hizmet etmiyor mu?
Biz, biz asla bunu diyenler önümüzdeki günlerde performansımızı görünce utanacaklar bunu söylediklerine. Biz sandığa milleti tıpış tıpış getirmeyeceğiz. Biz milleti sandığa koşa koşa getireceğiz. Bakın, asla, asla, asla olmayacak bir şeyi söyleyeyim mi size? Bunu söyleyenler, bunu söyleyenler yalancıdır. Bizim asla, asla, asla işimiz olmayacak tek bir yer var. O da Cumhur İttifakı'dır. Bu kadar basit. Onun için biz, biz elli artı biri alacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu ülkeyi yöneteceğiz. Bu ülkeyi barıştıracağız. Bu ülkeyi büyüteceğiz. Yani insanları korkutacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren insanların yarısı Allah kahretsin başka şans yok deyip oy veriyor. Sonra da bunu, bunu bildikleri için bunu bak muhalefeti bölüyor. Yalan söylüyorsunuz. Bölme bölme yok. Bölme parlamenter sistemde. Bu sistemde bölme olmaz. Matematik bilen herkes bunu bilir. İnsanları korkutarak tutmaya çalışıyorlar. Bak diyor par- bölmüyorum kardeşim. Bölmek için Cumhur İttifakı'nın yanına gitmek lazım. Oraya gitmediğimize göre ne bölmesiymiş bu? Allah kahretsin başka verecek yer yok. Onun için gidip C H P'ye oy veriyorum diyen insanlara bir seçenek sunuyoruz biz. Seçenek. Bölme falan yok. Türkiye'yi bu iktidardan da bu muhalefetten de kurtaracağız.
Sayın İnce, e, partinin İsmi ve ne zaman parti kuruluşuna ilişkin sürecin başlayacağına
E, çok kısa sürede e, sizleri bir sonraki toplantımızı genel merkezimizde, parti meclisi salonumuzda yapacağız. E, isim, isim, logo hepsi hazır. Hepsi hazır ama onu ayaküstü açıklamamı beklemezsin herhalde. Yani e, sosyal medya hesaplarından tutun, e, patent işlemlerine kadar her şey tamamdır. E, ama onu biraz daha böyle tabii bize yakışır bir şekilde açıklamamız lazım.
Efendim bir yol ayrımına gidiyoruz dediniz. C H P'den istifa ettiniz mi? Etmediyseniz ne zaman edeceksiniz?
E, bugün edeceğim. Şimdi e, hemen e, teknolojiyi kullanarak biraz sonra E-Devlet'ten e, istifa edeceğim. E, bir de tabii sadece o olmaz. kırk iki yıllık bir emek sonucunda sadece öyle iki tuşa basarak bu iş olmaz. Bunun bir gerekçesini de hafta içinde yazılı olarak göndereceğim. Gazetecisiniz değil mi?
Evet, öyle değil.
Yani vatandaşlar sonra sorarlar da buyurun.
Sayın İnce, zaten siz beni tanırsınız. Avrasya Televizyonu'nda parlamento muhabiriydim ben.
Maskede, maske olunca.
Evet. Ee, daha sonra iş bulamadım ve Beyaz T V'ye de iş buldum.
Evet.
Ancak mecliste size soru sorduğum zaman bana aynen şu karşılığı vermiştiniz o gün. Çok üzülmüştüm ben. Ben Beyaz T V'nin adamlarına konuşmam demiştiniz o gün.
Evet.
Bugün de şöyle bir durum yaşadık biz burada. Bizim mikrofonumuz konulmak istendiği yerden alındı ve arka tarafa konuldu. Ya bunun sebebi nedir?
Ben bilmiyorum, ben, ben geldiğimde mikro, ben hiç muhatabı, muhatabı ben değilim.
Var, bir sıkıntı var, onu merak ediyorum.
Çünkü gördünüz, gözünüzün önünde oldu. Arkadaşlar biri geliyor, öbürü gidiyor. Muhatabı ben değilim bu sorunun. Başka? Buyurun.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden milletvekilleri H D P ile yakınlaşmaya, ittifaka tepki gösterdiler. Sizin kuracağınız partinin H D P'ye bakış açısı nasıl olacak?
Biz seksen üç milyonu kucaklayan bir parti olacağız. İlkeleri olan, duruşu olan, omurgası olan, beli plastikten yapılmayan, millete doğruları söyleyen, herkesi kucaklayan ama ilkelerinden asla taviz vermeyen, yani biz, biz şöyle bir parti olacağız. Yani biz görüşürsek birileriyle, kiminle görüşürsek, hangi siyasi partiyle görüşürsek hepsine eşit mesafede davranacağız. Basın toplantısı yaparken biriyle yapıp öbürüyle kaçmayacağız. Anlatabildim mi? Kaçmayacağız. Ya yapmayacağız, ya görüşmeyeceğiz. Görüşürsek de milletin önünde olacak her şey. Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde şu anda görüştüğünüz milletvekilleri var mı? Zira
Üç milletvekilinin istifasının ardından yeni istifaların da gelebileceği belirtiliyor. Bu konuya ilişkin ilk bir
Evet, e, istifa eden üç millete, milletvekili arkadaşımız e, Memleket Hareketi'ne katılmışlardır. E, partileşme sürecinde katkıları sürüyor arkadaşlarımızın da. E, şu anda e, e, partinin adını kurmadan İyi Parti'den sonra grubu e, gruptaki en çok milletvekili olan siyasi parti biz olacağız. Bu başlangıç. Buyurun.
C H P'den partilere katılmak üzere başka istifalar bekliyor musunuz?
Ee, zaman içinde, zamana bırakalım bunu, olur mu? Bunu zamana bırakalım. Evet.
Efendim, e, sizin hareketinizde yanınızda yer alan emekli S A T Komandosu Ali Türkşen'in de kuracağınız partide yer almayacağı yönünde basında e, haberler çıktı. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi bunu nereden uydurdunuz bilmiyorum. Ben kendisiyle dün akşam Zoom üzerinden e, logo ile ilgili bir şeyimiz vardı. Kendisiyle herhalde bir, bir buçuk saat falan sohbet ettim. Daha dün. Logomuzu tartıştık. Ali Bey'le. Yeterli midir size? Buyurun.
Efendim, e, iki bin on sekiz yılındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'yla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tüm organlarıyla büyük bir kampanya sonucunda e, seçimi kaybettiniz.
Evet.
E, şimdi az önce siz de belirttiniz, iki buçuk yıllık bir süre var yeni Cumhurbaşkanlığı seçimi için. Bu kadar kısa sürede daha henüz kurulmamış bir partiyle yüzde elli artı birlik hedefi ne kadar gerçekçi?
Ee, çok gerçekçidir. Türkiye tarihine, e, dünyaya da baktığınızda bu mümkündür. Yani e, üç ay içinde olmayacak her seçimde bu mümkündür. E, bunu başaracağız, bunu göreceksiniz. Bakın hep e, şöyle olmuştur. Siyasi partilerin geçmişine baktığınızda e, Demokrat Parti'de öyle olmuştur, Anavatan Partisi'nde öyle olmuştur, A K P'de öyle olmuştur. Başka ülkelere de baktığınızda yeter ki ilkeli duruşu olan, omurgası olan, yenilikçi, özgürlükçü ve e, birlikte siyaset yapacağım arkadaşlarımın da hepsi elini taşın altına soktular. E, büyük çoğunluğu daha önce siyaset yapmamış ama siyasette tecrübeli arkadaşlarımız da var. Önümüzdeki e, çok kısa bir süre içerisinde e, en az altmış ilde örgütleneceğiz. Çok kısa süre içerisinde. Yani e, bu yaz ortasında altmış ilde örgütleniriz.
Efendim, e, bu sorunun devam niteliğinde yine reel politik ve aritmetik açısından bakınca Erdoğan karşısındaki adayın yüzde elli bir alabilmesi bakımından muhalefetin sizin dışınızda hiç aday göstermemesi gerekiyor. E, muhalefet partilerinin böyle bir şeyi nasıl kabul edeceğini düşünüyorsunuz?
Bakın, bakın e, yine bir matematik sorunu var burada. E, bir tek adayla tek adayla yarışmak katılımı düşürür.
Bakın on dört parti bir araya geldi. on dört parti bir araya geldi. Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday gösterdi. Seçimlere katılım yüzde kaç oldu? Yüzde yetmiş dört. Peki Muharrem İnce C H P'nin adayı. Meral Akşener İYİ Parti'nin adayı. Selahattin Demirtaş H D P'nin adayı. Temel Karamollaoğlu Saadet Partisi'nin adayı. Birden çok aday olduğunda katılım kaç oldu? Yüzde seksen dört. on puan arttı. Dolayısıyla birinci turda, birinci turda herkes adayını çıkarmalıdır, yarışmalıdır. Ama bak milletin huzurunda söz veriyorum. Eğer C H P'nin adayı, İYİ Parti'nin adayı, Erdoğan karşısındaki herhangi bir aday en yüksek oyu alırsa ikinci turda onu destekleriz. Ne var ki bunda? Ne var ki bunda? Yani bölüyor diyenler korkuyorlar onun için. Neden korkuyorlar? Tahtları sallanacak diye, koltukları sallanacak diye. Bölme bölme yok kardeşim. Gel yarışalım hep birlikte. Hazine parası senin olsun. Binalar senin olsun. Biz kendi emeğimizle, gücümüzle çalışacağız, uğraşacağız. İkinci tura Erdoğan karşısında sen kalırsan seni de destekleyeceğiz. Bu kadar basit. Ne bölmesiymiş? Son soru.
Efendim peki Cumhur İttifakı'nda asla yer almayacağınızı söylediniz. Millet İttifakı'na
Biz bakın siyasete şöyle başlanmaz. Siyasete dostlarımızla iktidar olacağız diye başlanmaz. Siyasete başlarken ben tek başıma elli artı biri alacağım. Bu parti bunun için kurulur. Parti böyle yola çıkar. Ama seçime yakın görürsün. Külahını koyarsın önüne, düşünürsün. Bakarsın ki olmuyor. O zaman ittifak kurarsın. İttifaklar bugünün işi değildir. İttifaklar seçim sattı mahallinin işidir. Biz, biz Cumhur İttifakı'nı asla desteklemeyeceğiz. Gerisini zaman gösterecek. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Size bir şey ikram edemedik, kusura bakmayın. Artık genel merkezde. Çok teşekkürler, sağ olun.